Merhaba Yay burçları. Bu yıl sizin için neler var acaba? Özgür ruhlu ve enerji dolu yaylar olarak bu yıl harika fırsatlarla karşılaşacaksınız. Kişisel gelişiminizde, ilişkilerinizde ve kariyerinizde önemli değişimler yaşayacaksınız. Özellikle iş hayatınızda yepyeni projelere dalabilir, eğlenceli aktiviteler, seyahatler ve eğitimlerle kendinizi geliştirebilirsiniz. Maceracı ruhunuz bu yıl iş anlamında size büyük tatmin getirecek. Fakat ufak bir uyarı, aşırı iyimserliğiniz ve risk almaya olan eğiliminiz bazen sizi zor duruma sokabilir. O yüzden bu yıl biraz daha dikkatli olmakta fayda var. Aşk hayatınıza gelecek olursak, daha derin ve kalıcı bağlar kurma zamanı. Yeni ilişkilere cesurca adım atabilir, var olan ilişkilerinizi ise daha da güçlendirebilirsiniz. Sağlık konusunda enerjinizle herkesi etkileyeceksiniz. Ama bu yıl dinlenmeye ve sağlıklı beslenmeye de özen göstermeniz önemli. Meditasyon veya doğa yürüyüşleri gibi aktiviteler zihinsel sağlığınız için de harika olabilir. Maddi konularda ise daha dengeli ve istikrarlı bir dönem sizi bekliyor. Riskli işlerden uzak durun ve tasarrufa odaklanın. Planlı ve düşünceli adımlar atmak size başarıyı getirecektir. Kısacası yay burçları, bu yıl sizin için değişim ve fırsatlarla dolu. Hazır mısınız? O zaman bu yılı en iyi şekilde değerlendirelim.